Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Kendim yaparak size de mod yapmayı göstereceğim ve daha çok kavramanızı sağlayacağım yeni bir seriye hoş geldiniz. Bu videoda açılıp kapanabilen bir televizyon yap yapacağım. Ve tahmin ettiğiniz kadar zor olmayacak. Hazırsanız videomuza geçelim. Zaten Blockbench ve MCreator'ın kurulumumuz benim kendi hesabımda var. Ve isterseniz hesabımdan yeni e, MCreator mod üretme serime de uğrayabilirsiniz. Hazırsanız Create New Model diyoruz. Yine Blockbench'teyiz. İki tane texture oluşturmamız lazım çünkü bir tane açık televizyon, bir tane de kapalı televizyonumuz var. O yüzden televizyon bir yaptım. Confirm dedim. Şimdi hemen istediğim gibi bir tane küp ekledim buraya. İstediğim gibi bir tane televizyon tasarlayacağım. Yalnız dikkat edin, ne dedi? Önü. Yani siz bunu bu tarafa doğru bak bakmayacak. İlla bu neye doğru bakması lazım. Ki bu sefer yanlış yöne bakarsa tekstürler, e, tekstür dediğim, siz bir yere koyuyorsunuz, farklı bir yöne doğru koyuluyor. Hemen ben kendime göre bir tane televizyon yapayım. Şimdi bence bir televizyonda bu böyledir. Şunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Siz bu tekstür yaparken olabildiğince az bir şekilde iç içe giren bloklar yapmanız lazım. Çünkü gördüğünüz gibi bir onun tekstürü bir onun tekstürü gözüküyor. Ve Minecraft'ta tekstürü bozulmasına sebep oluyor. Yani siz e, atıyorum elinizde bu item'ı tuttuğunuzda bir sarı bir yeşil gözükecek. Atıyorum bir pembe bir mavi gözükecek. O yüzden kötü olmaması için hiçbir zaman iç içe koymamaya çalışın. Arkadaşlar, ben böyle büyük bir televizyon yaptım. Pek zamanımı da almadı. on altıya on altı büyüklüğüne sığdırdım. Eğer siz isterseniz daha büyük bir şekilde yapabilirsiniz. Buradan hemen seçiyorsunuz ne kadar büyük olacağını. Ve isterseniz daha büyük bir televizyon yapabilirsiniz. Bana bu kadar yeterli oldu. Fazla kalın oldu sanki. Blockbench'in kullanımını da zaten size önce, önceki serimin bölümlerinde anlatmıştım. Yine siz videom kanalıma girip izleyebilirsiniz videosunu. Bence iyi gibi böyle televizyon, pek kalın da değil. Hemen yine boyamaya giriyorum ve istediğim gibi boyayacağım. Şöyle yapalım. Hemen seçelim buraya. Create Texture diyelim. T L bir yapalım. Buraya gelelim. Üçüne de ayrı bir texture oluşturdum. Confirm. Şu anda televizyonumuz böyle. Tamam. Doğru oldu. Hemen şimdi kenarları böyle koyu olsun. Fazla oldu.
Hatta arkadaşlar size şunu da göstereyim. Biz böyle gördüğünüz gibi kocaman bir şekilde bloklarla çiziyoruz ve detaylı bir çizim yapamıyoruz. Bunun için ne yapmalıyız? Hemen buraya detaylı bir çizim yapmak istiyorsak bunun texture'ünü siliyorum. Buna tekrar geliyorum. Create texture deyip buradan ne kadar detaylı yapacağımızı seçiyor. beş yüz on iki çok detaylı. otuz iki ve altmış dört bizim için yeterlidir. Ben yine detaylı bir çizim için altmış dördü seçiyorum. Yine T L bir olarak koyuyorum adını. Bu sefer daha detaylı ve küçük bir çizim yapabileceğiz. Yeniden ben çizime başlıyorum. Önceki bölümlerde zaten anlatmıştım. Siz istediğiniz gibi bir çizim yapabilirsiniz. Her şeyi de kendiniz özgün istediğiniz şeyi yapabilirsiniz yani. Arkadaşlar şimdi ben bunun arka kısmını tamamladım. Arka kısmını detaylı ve tek tek yaptığım için bayağı bir vaktimi aldı. Ama siz burada bir tane şey logosu oluyor. Hmm, bu logonun aynısından oluyor. Ona tıkladığınız zaman böyle büyüklüğünü seçip istediğiniz gibi boyayabiliyorsunuz yine. Hemen seçtim. Şu yanlara da bir gölge efekti vermek istiyorum. O yüzden yine birazcık koyulttum. Bu softness'ı arttırıyorum. altmış falan yapıyorum. Ve buradan bu şekilde geçtiğim zaman bir gölgeleme efekti bırakıyor. Tabi bu yine tamamen size özgü. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz ki bence çok kötü durdu. Bir dakika dur. Fazla koyu yaptım. Aynen. Aynı buradaki gibi oldu ve bence güzel oldu yine. Fazla yapmayayım. Böyle iyi. Üst tarafına da yapayım. Tamam, bu şekilde. Bence güzel durdu. Alt tarafını da boyamam lazım. Alt tarafını hemen bir şöyle atıyorum. Tamam. Ya da bir ilk arkası da boyasaydık daha iyi olacaktı ya. Şunu beş yaptık. Hatta on yapayım. on iki. Tamam. Sonra buradan r- renk seçme diyorum. Bu rengi seçiyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz tabii ki de. Bir dakika, softness'ı kapatmam lazım. Kapatıyorum ve tek dokunuşta boyuyorum. Tabii siz tek tek detaylı yapacağım derseniz yine dediğim gibi az önce her şey size kalmış. Ben şu an rastgele kafama göre bir tane yapıyorum. Bir tane de böyle boyadık. Tamam. Hemen yine size'ını küçültelim. Altına bir gölgelendirme yapalım. Bir dakika dur. Oo, logoyu çizdik. Şöyle bir de fazla koyu yapmışız.
Yine çizdim. Tamam. Böyle oldu. Burası zaten ekranın ön yüzü. Burayı da böyle ilk ek, e, siyah yapacağım. Sonra bir tane de bunun renkli halini çizeceğim. Arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Şimdi bunun elde tutuşlarını ayarlayacağım. Display'e tıkladım yine. Bunun istediğiniz gibi şöyle kaldırıyorum ben. Elde nasıl durmasını istiyorum. Döndürelim. Elimizde monitör gibi oldu zaten biraz da. Böyle dursun elimizde. Zombi de böyle. Tamam, ikinci elimizde. Yine şöyle. Şöyle. Burada yine bize doğru bak olsun. Biraz şöyle çapraz. Çok ekranı kaplayacak ama böyle ya. sıfır nokta yedi. Buradan büyüklüğünü ayarlıyoruz. Tamam. Bu şekilde yaptım. Burada pek bir şeyle oynamayacağım çünkü, ya da oynayalım hadi. Böyle yapalım. İkinci ekranımızı büyük duruversin ya. Böyle biraz daha büyük olsun. Kafamıza zaten koymayacağız. Ayarlamıyorum. Şimdi yere değmesin. Yani bloğun içine girmesin. Tamam. Bir de büyüklüğü çok büyük bu. Güzel oldu. Sonra frame'de nasıl dursun? Bence zaten çok güzel yapmışlar bunu. Kendisi güzel gelmiş. Burası önemli. Şöyle. Şöyle. Tamam. Aslında biraz daha büyük olsaydı iyi olacaktı. Tamam, güzel ya. Envanterimizde falan böyle gözükecek. Sonrasında yine edit'e geliyoruz. Bunları kaydediyoruz tek tek. Hemen geldik. Hayır, bir dakika dur. İlk şu birinciyi kaydedelim. Karışıklık olmasın. Yeni klasörümüze atalım bunları. Bunu da alalım. Yeni klasörümüze atalım. Bunu da alalım. Yeni klasörümüze atalım. üç tekstür de şu an kaydoldu. Bir de bizim bunun e, şeyini kaydetmemiz lazım. File, Export, Export Block Item Model. Sonra yeni şey gelelim. Televizyon bir diyelim. Kaydoldu. Şimdi MCreator'ımıza gelelim. Sources, Import Texture, Import Block Texture. Buradan deminkileri monitör tekstürlerini seçelim. Birinciyi ekledim. İkinci nerede?
Hı. İkinciyi ekledim. Üçüncüyü de ekledim. Sonra üç D Models and Texture Mappings, Import JSON üç D Model, Televizyon biri seçtim. Sonra bize parçalarını soruyor. Girdik. Eklediğimiz tekstürleri seçeceğiz. Birinci buydu. Ee, ikinci buydu. Üçüncü buydu herhalde. Bir karışıklık olmadı değil mi? Bir dakika. Evet, doğru seçmişiz. Sonra Save Mapping dedik. Sonrasında e, ne yapalım? İkinciyi de ekleyelim. Ondan sonra şey yapalım. İkinciyi eklemek için de arkadaşlar kendi bilgisayarımızın yerine giriyoruz. Yeni klasör. Bunu alıyoruz. Kopyala diyoruz. Buraya bir tane daha yapıştırıyoruz. Bu tekstürden iki tane olacak. Sonra birinin kopyaladığımızın adını değiştiriyoruz istediğimiz gibi ne yapacaksak. Hmm, bir bir yapayım hatta, o ikincisi olduğu için. bir bir yaptım. Sonra bunu da aldım. Kopyala. Yapıştır. Yeniden adlandır. T L iki iki. Buna da geldik. Yapıştıracağım da yerde yok. T L üç üç dedim. Şu anda bakıyorum olmuş mu diye, bir bir tamam olmuş. Sonrasında ben buradan geliyorum. Bunun tekstürlerini siliyorum. Sildim. Neden sildim? Bir dakika, çok saçma bir hareket yaptım. Neyse, şimdi bu, bunun için hepsi için yine bir tekstür oluşturacağız. Garip bir hamle oldu. Silmemize gerek var mıydı? Yoktu ama olsun, işimizi garantiye aldık. Buradaki tekstürlerini sildik. Sonra yeniden geldik. Buna tıkladık. Bunun üstüne tıkladık. Change file dedik. OK dedik. Ve bu sefer T L, T L bir bir, yani ben sonradan eklediğimi seçiyorum. Yani az önceki tekstürü tekrardan yükledik fakat bizim kopyaladığımızı, yani ilk televizyon modelimize şu anda biz dokunmadan yeni bir tane e, televizyon modeli yapacağız. Change file yine. Tamam, şu anda elimizde yeni bir bilgisayar var. Hatta yeni bir bilgisayar tekstürü var. Biz bunların tekstürlerini mi karıştırdık acaba? Ay yok, tamam, karıştırmamışız, karıştırmamışız. Doğru. Bir şurası açık geldi böyle üstünde durunca da şu an karıştırmamışız, güzel. Ben şimdi bunları boyayacağım. Çünkü televizyon açık olduğunda zaten farklı bir rengi olur. İlk başta şuradaki yeşil rengi ufak da bir olsa dokunuş güzel olur. Yeşil rengi yaptım. Sonrasında ne olsun? Minecraft tekstürü olsun. Buradan geliyoruz. Şuradandı. Büyüklüğünü ayarlıyoruz. yirmi olsun. Tabii ben bu yine çizimi kendi kafama göre yapıyorum. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Şöyle Minecraft yeşili bir renk. Allah, çok oldu.
Aa, çizemiyorum. Böyle bir tekstür yaptım. Açık bir televizyonu sanki böyle bir Minecraft ya da bir manzara havası. Yine bu zaten displayleri aynı şekilde duruyor arkadaşlar. Display'ini ayarlamamıza gerek yok. Sadece ben bunu boyadım. Ve yine geliyoruz. Buradan zaten bunlar aynı şekilde kayıtlıydı. Bunu yine tıklıyoruz. Kaydetmeyi unutmayın. MCreator'a yine geldik. Yine Resources, Texture Files, Import Texture, Import Block Texture'a geldik. Yine yeni klasörümüze girelim. Sonra bunu atalım. Sonrasında yine modelse gerek var mı aslında? Yine biz ayrı olacağı için evet atalım. Televizyon, bir dakika, bunu yine kaydedelim. Zaten aynı modelleri ama yine de bir sıkıntı çıkmasın, ayrı ayrı yapalım. Televizyon iki olarak kaydettim. Geldik, televizyon ikiyi seçtik, açtık. Bize tekstürlerini seçmemizi istiyor. Birinci tekstür buydu. İkinci tekstür zaten üstüne gelince yazıyor. Hayır, yanlış. E, T L ikiyi seçtik. Zaten T L ikiyi seçeceğiz. Diğerlerini atmadım. Böyle hemen seçtik. Onayladık. Texture files. Sadece gördüğünüz gibi e, normal bir birinci kapalı televizyonumuzdan üç tanesini de attık. İkinci de sadece bir tane texture değiştirdiğim için bunu attım. Sonra iki tane yine şeylerini attım. E, bunların modellerini attım. İkisini de ayrı ayrı attım. Çünkü iki tane ayrı blok oluşturacağız. Artıya tıkladık. Blok olarak bunu seçiyoruz. Sonra televizyon bir diyeyim ben yine. Create new block. Buradan geliyoruz. Ve televizyon biri seçiyoruz. Main olarak hangisini seçeceğim, seçeceğimiz tabii ki de kapalıyı seçelim. Çünkü main yani asıl en önemlisini istiyor. En önemlisi bence bizim televizyonun kendisi zaten. Item texture'üne ihtiyacımız yok. Sonrasında zaten bu item texture yaparsanız bizim bu yaptığımız şunlar tamamen boşa gidiyor ve elinizde bir item iki D bir item olarak gözüküyor. Sonrasında bunu tabii ki de sağa sola her yere koyabilmemiz lazım. O yüzden bunu seçmeyi de unutmayın. Seçtik. Sonrasında burası bizim için önemli. Çünkü bunun e, şeyini seçmemiz gerekiyor. Bunun bir hitbox'ı var ya, yani bir, tamamen tam bir blok boyutunda değil. Ve bu yüzden hemen edit'e geliyoruz. Bunun nereden başladığını bilmemiz lazım. bir, iki, bu normalde buradan sıfır, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıdan başlıyor. yedi, sekiz, dokuz, on. on da bitiyor. altı ile on arasında neyi seçeceğiz? Bir dakika. Z. Evet, altı ile on arasında Z seçeceğiz. Geldik. Z'ye geldik. altı ile on arası seçtik. Buralarda yanlış yapmamız çok normal. Yani sonuçta burada pek bir şey yapmıyoruz. Hmm, abartılı bir şekilde sayarak uğraşmıyoruz. Yine yanlışımız olursa girip buradan tek tek düzeltebiliriz. on, üç, buradaki u- uzunluklarına bakıyorum. on, üç, bir. Normalde normal bir Minecraft Blue on, on altı, yani bu on dörtte bitmesi lazım. on, üç ile biri toplarsak on dörtte bitiyor. Y sıfırda, Y'nin sıfırdan başlaması lazım. Z koordinatına da bakalım hemen. Z koordinatı hmm, e, birden başlıyor. Bir de s- bir tane geç bitiyor. Ay, X po- koordinatı pardon. Birden başlıyor. Bir de on beşten bitiyor. Baktığımızda evet, birde başladı. sıfır burası. birde başladı. Burası on altı, on beşte bitti. Böyle bir şeyini ayarladık. Sonrasında save mod elements dedik. A, pardon, yine de diyelim bu buildings kaydolsun. Sonrasında ayarlarına gelelim. Televizyon kapalı ya da televizyon kapalı yapmayalım oyun içindeki adını. Televizyon diye biz şöyle yapacağız. İki tane televizyon yapacağız ve tıkladığımızda bir diğer te- televizyonun tekstürü gelecek. Bir kere daha tıkladığımızda diğer televizyon tekstürü gelecek. O yüzden şöyle yapacağız. Ben aynı adları koyulsun. Aynı adları koyulmuyor ama oyun içinde. Bir dakika, hmm, düşünüyorum. Normal yine yazayım ben. Oyun içinde de kapalı televizyon olarak geçsin. Kapalı televizyon kırılma zorluğu pek zor olmasın. Direkt elimize geliversin. Patlama zorluğu da pek televizyon dayanıklı olacağını düşünmüyorum. üç olsun. Sonra burası birazdan önemli çünkü kapalı televizyon etrafı ışık yayma, yaz- yaymaz. Bu ışık yayma oranı. Ama biz şu an kapalı bir televizyon etrafı ışık yaymayacağı için bunu seçmedim. altmış dört tane elimize alabilelim. Hemen gümüş kategorisinde olsun. Kendisini düşürecek. O yüzden birazdan seçiyoruz. Sesini metal sesi olarak seçmek istiyorum. Bunların hepsi size özgü arkadaşlar bu arada. Sonrasında burayı da yine birazdan ilgileneceğiz. Çünkü buradan sağ tıkladığında diğer bloğun gelmesi lazım. Burayı da birazdan ilgileneceğiz. Save mod elements dedik. Sonra bir tane daha blok oluşturuyoruz. Buna da televizyon iki diyoruz. Create new block. Buradan geldik, televizyon ikiyi seçtik. Yine main olarak açık televizyon seçtik. Her yere koyabilelim. Hızlı bir şekilde anlatıyorum. Bunun koordinatları neydi? bir, on beş, on dört, sıfırdı. Ee, bu bir dakika, hatırlamıyorum. Bu altı ve ondu. Şöyle. Bunu altı yapalım. Şu anda yine ben bunun hitbox'ını belirledim. Animasyonu bunun yok tabii ki de. Ya istersek ekleyebiliriz aslında, mantıklı olurmuş ama gerek yok. Şöyle.
Açık televizyon dedik. Kırılma zorunun yine aynısı yapacağım ben. Açık ve kapalı olunca zaten bir şey olmuyor. Şöyle bir şey ekleyebilirim. E, açık ol açıkken kırınca televizyonun patlamasını sağlayabiliriz. Onu da gösteririz. Şimdi Luminance ne kadar olsun? on beş olursa yani güneş gibi parlıyor. on beş olmasını istemiyorum. beşe kadar normal bir parlama sağlıyor. Ben yedi olmasını istiyorum. Normal bir parlaklıkta televizyon olsun. yedi ve sekiz normal parlaklıkta televizyondur. Yine yedi olsun kalsın. Sonrasında başka ne soruyor bize? Hemen bunun kategorisini seçelim. Kendisini düşüreceği için yine seçmiyoruz. Tamam. Tamam. Save mod elements dedik. Şimdi televizyon bire geri döndük. Ayarlarına geldik. Kendisini düşürmesini seçeceğim. Kendisini seçtim. Bir tane düşürecek. Sonrasında triggers dedim. Ve buna sağ tıklandığında diyor ne olsun diyor. Bunlar için bir prosedür belirlememiz lazım. O yüzden hemen geliyorum yine alanıma, çalışmaya artı diyorum. Prosedür diyorum. Ve televizyon açılma. Ee, televizyon açılma. Türkçe halinde yazamıyoruz. Buraya geldikten sonra bu ne yapmamızı ne yapacağız onu şey yapıyor. Bloğa, bloğa tıklıyoruz. Action diyoruz. Place nokta nokta bunu söylüyor. Bu no e, bu bloğa tıkladığında mesela atıyorum bunun yerine bunu koysun diyor. Aynı konumuna ben buraya geliyorum. Buna tıkladığımızda açık halini koymasını istiyorum. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Save mod elements dedik. Sonrasında geldik televizyon bire. Buraya geldik. Televizyon açılmayı koyduk. Save mod elements dedik. Bir tane daha prosedür yapıyoruz. Televizyon kapanma. Sonrasında geldik yine aynısını buraya koyuyoruz. Bu sefer kapalı televizyon halini koyuyoruz. Save mod elements dedik. Televizyon ikiye geldik. Triggers dedik. Bir dakika. Televizyon kapanmayı koyduk. Bir de biz bunun ayarlarından kendisini düşürmesini seçtik. Hoppala. Ay, kendisini düşürmesi lazım. Açık haline düşürsün. Hatta aslında bloğu şey yapabiliriz. Mesela bu blok e, kullanıcı tarafından, yani oyuncu tarafından, ne kullanıcısı, oyuncu tarafından e, kırıldığında, destroy edildiğinde buna bir şey olmasını seçebiliyoruz. Buna bir patlama verebilirim. Ama şu an hiç gerekli bulmuyorum. O yüzden save mod elements dedim. Şu anda yapacağımız başka, biz bu televizyonların craftlarını yapmamız lazım ki crafting table'dan bu televizyonu yapabilelim. Sonra recipe dedim. Televizyon yapılma dedik.
Türkçe. Yapılma oldu, daha da kötü oldu, neyse. Sonrasında gümüşten yapılısı zaten gümüş modumuz olduğu için gümüşlerden böyle koyalım. Ortasına bir e, ışık taşı koyalım. Ya da şeyden koyalım, bir dakika, neredeydi o? Redstone'da çalışan bir ışık vardı. İngilizcesini bilmiyorum onun. Bunu buldum, adı Redstone lampmış, yani Redstone lambasıymış. Hemen bu şekilde yapalım. Bence craft'ı bu şekilde olabilir. Başka bir şeye gerek yok. Sonra bize kapalı televizyon versin tabii ki de. Save mode elements diyelim. Şu anda bir kontrol edelim yaptıklarımızı. Bir tane televizyonumuz var. Buna tıkladığımızda televizyon açılma ile televizyon iki geliyor. Sonra biz buna tıkladığımızda televizyon kapanmaya televizyon bir geliyor. Sonsuz bir döngüsü var. İstediğimiz zaman kırabiliyoruz. Patlama eklemedim. Ve televizyon yapabilme adında bir tane şeyimiz var. Hmm, crafting şeyimiz var. Hazırsanız girip deniyorum. Bakalım bir hatamız olmuş mu ki çok normal, böyle daha karışık bir şeyler yapıyoruz. Önceki seri bölümlerimizdeki gibi basit şeyler yapmıyoruz. İlla bir hata çıkabilir. Çok normal. İlk denemede yapamadınız diye ya da bazı hatalarınız çıktı diye yarıda bırakmayın. Fark etmeden televizyon bire yanlış tekstür vermişim arkadaşlar. Onu hemen düzeltmek için televizyon bire geldim buradan. Tıkladım. Buradan delete selection dedim. Bu e, bloğu da silecek dedi. Silsin dedim çünkü yanlış yapmışım yani. Televizyon bire tıkladım. Buradan doğru seçmemiz gerekiyor. Model bir texture. Model biri bunun hangisiydi? Biz bunun sıralamasını ters yapmıştık hatta o. Nasıldı? Sonda birinci vardı. iki üçtü. Benim ona göre girmem gerekiyordu. Hmm, bu üç üç bu iki gelecek o zaman. üç gelecek. Sonra bu gelecek. Sonra save mapping dedik. Sonra televizyon bire geldik. Televizyon bir tamam. Bunun ayarları gitmedi inşallah. Tamam, gitmedi. Save mod elements. Texture'ünü yanlış koymuşum. İnşallah şu an düzelmiştir. Bence şu an hiçbir hatası yok modumuzun. Şu anda oyunumuzun içine geldim arkadaşlar ve hazırsanız Redstone'umuzu buraya koyduk. Redstone lambamızı buraya koyduk. Gümüşleri buraya koyduk. Bir tane kapalı televizyon elde ettik. Şunları da koyalım bu şekilde. Ve dokuz tane toplam kapalı televizyonumuz oldu. Ve elimizde evet tam da beklediğimiz gibi duruyor. Çok güzel. Biz bunu hazırsanız koyup bir açmayı deneyelim. Hatta bu, bu tarafa doğru açayım, böyle arkasını görelim. Ve açıyorum. Aşağıda ne, ne biçim köylü var. Bu köyün bir ben içinden geçmiştim de. Neyse, bu tarafa doğru bakıp açıyorum. Bana doğru dönmesi dönüyor muhtemelen zaten. Ve fark ettiyseniz artık buraya ben buraya vurarak bunu kıramıyorum. Gerçekten de bunun şey düzelmiş. Ee, etrafındaki alanı gördüğünüz gibi küçük bir şekilde tam bizim verdiğimiz gibi olmuş. Ve tıkladığımızda Aa, ters döndü lan. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, sorun yok. Ben bir nasıl bir yanlış bir şey yaptım galiba. Yanlış bir şeye tıkladım. Eh, bir bastığımızda bir dönüyor. Bir onun problemi var. Şöyle koyalım.
Böyle bu sefer bu tarafa döndü. Bir, bir, bir şey olmuş ama çözülmeyecek bir problem değil. Böyle bastığımızda bir yan tarafa dönüyor. Ama gördüğünüz gibi onun dışında çalışıyor yani. Koyarken bir böyle ko- koyuyorsunuz ama bastığınızda bir... Aa bak, mesela bu sefer düzgün çalıştı. Ya bir dönme problemi var ama onun dışında tamamen modumuz çalışıyor gördüğünüz gibi. Açılıp kapanıyor, kırmızı ışık, yeşil ışık olarak çalışıyor buraları. Crafting table'dan zaten craftlayabiliyoruz. Güzel bir mod oldu. Kendinize iyi bakın. Dahası da gelecek. Böyle kendim yapıp size de gösterdiğim bir şey de yapacağım. Yani bu seri zaten kendim yapıp size aynı zamanda gösterdiğim bir seri. Bugünlük bu kadardı. Sonraki bölümlerde e, yine kendim yapıp size göstereceğim. Ya da farklı direkt şey yapma serime. Hmm, MCreator üzerinden Minecraft mod yapma serime de devam edeceğim. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bence çok güzel bir video oldu. Bir de arkadaşlar ben bunu eklememişim. Gerçekten de açtığımız zaman gece ışık saçıyor etraf. Arkadaş bu ne ya? Ne oluyor lan burada? Çıkın lan. Biz biraz daha uzağa gidelim. Gördüğünüz gibi biz gece bunu açtığımızda etrafa bir ışık saçıyor. Gördüğünüz gibi pek de dediğim gibi ışık saçmıyor. Televizyon gibi bir ışık saçıyor. Güzel oldu modumuz, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın.